Resme 5 yaşında başladım. Hiç sergi açmadım. Türkiye'nin çok zenginlerinde çok resimlerim var benim. Günde 6 kez, 7 kez vapurlarla seyahat ederdim. Her insanda güzel bir yeri seyretmenin özlemi vardır. İsmim Murat Ersin. 1 Ocak 1955 Erzurum doğumluyum. İlk ve orta derece okulunu Erzurum'da tamamladım. 1972'de İstanbul'a göç ettik. Resme 5 yaşında başladım gibi. Çünkü babam ressamdı. Onun resimlerini bozarak bu işe başlamış oldum. Tabii resim zevki zamanla ilerledi. 72'de İstanbul'a geldiğimizde bir İstanbul hayranı oldum. Boğaz, vapurlar çok ilgimi çektiği için devamlı çalıştım. Yani çok genç yaşlarda resim yaptım. Önceleri kara kalem resimler yapıyordum. Fotoğraf büyütmek. Erzurum'dayken lokomotif, fayton resimleri yapardım. İstanbul'a geldik. Vapur resimleri çalışmaya başladım. Ekseri eski şirketi hayriyeler, kömürlü gemileri çok izledim. Onlarla çok yolculuk yaptım. Öyle olurdu ki günde 6 kez, 7 kez vapurlarla seyahat ederdim. Anadolu yakası ve Avrupa yakası diye çok gezerdim. Onlar da çok incelediğim için eksik bir şey yapmamaya çok özen gösteririm. Resim benim için pek para kazanmak amaçlı değil aslında. Yaptığım resimleri seyredenlerin benim gibi oralarda yaşamasını isterim. Yani resmin içinde yaşamalarını çok isterim. Çünkü ben resimlerimi öyle yapıyorum. Yani oturup resim yaparken sanki orada geziyorum. Sanki o vapurda yolculuk yapıyorum. Hep onları örnek alarak çalışmalarımı yapıyorum. Ama işte dediğim gibi çok eskiden resim yaptığım için 70 yaşındayım şu anda. Aşağı yukarı 65 yıldır resim yapıyorum. Bunun 72'den sonrası İstanbul'da. En çok sevdiğim şey resimlerimi seyretmeleri. Resimlerimin içinde kendilerini görmelerini, kendilerini yaşamalarını. Bunu çok isterim ben. Yani bir resim yaparken, resim tuvalin karşısına oturduğum zaman, başladığım zaman sanki oradaymışım gibi hissederim kendimi. Ve alıp duvarına asanların da orayı seyredeyim, yani orada kendilerini hissedip orayı seyretmelerini düşünüyorum yani. Amacım bu.
Yani insanlar gelip güzel şeyler görmesini isterim ben. Çünkü her insanda, küçükten büyüğe kadar her insanda bir resim özlemi vardır yani. Güzel bir yeri seyretmenin özlemi vardır. Şimdi benim bu yaptığım resimler çok eskilere dayanmaktadır. Eski siyah beyaz resimlerden fotolarda çıkartırım ben bunları. Ama ben onları yaşadım. Yani İstanbul'u çok gezdim ben. Süreyya Paşa plajından ki eski halini bilirim. Oradan Anadolu Kavağı'na, Yoros Kalesi'ne kadar çok gezdim, çok inceledim, çok araştırdım. Onun için insanların da resimlerimi seyrederken oralarda gezdiğini tahmin ediyorum. Yani kendilerini oraya verdiklerini şahsen tahmin ediyorum. Bütün İstanbul'u çalıştım. Bütün İstanbul'u çalıştım. Benim yaptığım resimler bir duvar süslemesi değildir. Bunu hiçbir zaman akıllarından çıkarmasınlar. Bunlar eski tarihi canlandırır yani. Hiç sergi açmadım. Şöyle ki salonlarda birebir sergim hiç olmadı. Ama daha evvel sokak sergileri çok açtım. Yani aşağı yukarı 15 sene Bağdat Caddesi'nde sokak sergisi açtım. Marmaris'te sokak sergisi açtım. Anadolu Hisarı'nda sokak sergisi açtım. Yani sokak sergisi günlük açarak devam ettim onları. Salonlarda sergi açmadım yani. Vallahi dediğim gibi yani insanların gelip görmesini isterim. Çünkü eskileri canlandırdım gözümde. Aslında sorarsanız benim yani aşağı yukarı 30 yıldan beri Türkiye'nin çok zenginlerinde, duvarlarında çok resimlerim var benim. Bakmayın yani bu sergideki resimler sadece birkaçı. Hayırlısı olsun inşallah bu resimler çok kişinin evlerine girer. Resim yaparken benim hissettiğimi onlar seyrederek hissederler. Ve onlardan yani bu resimlerden zevk almalarını yeğlerim. Bu yaptığım çalışmaları, bu resimleri görmeniz için sizi 21 Haziran'da sergimi bekliyorum. Bu zevki kendinizden mahrum etmeyin. O kadar diyorum yani.